Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber. Dün video gelmedi. Şimdi maça girdim de oyundan bir daha oyundan çıktı, bir daha giriyor. Ne oluyor? Allah Allah aşkına ne oluyor? Söyle. Ona karşıdakilerin ismi yok. Şey soru işareti çıkmıştı. Ben girdim. Al işte. Girmez olacak bir şey. Maviden gideyim. Bizim mekandayız. Ortaya almış bunlar. Anlamayız biz. Kaybettik. Tik. Tik gibi ya. Ya bu tik ya. Of. Kaybetmemiş de olabiliriz. Bak iki tane daha gelsin. Sen sen geç şuraya. Ya ben alayım işte. Al işte. Mavi takım. Mavi takımın gibi ben var ya. Aa biz kazanıyoruz. Harbi biz kazanıyoruz. Biz nasıl kazanacağız? Kazanıyoruz ya. İşte bu be. Ya abi ya. on dokuz dakikayı bekleyeceğiz. Günün adaylarından şey vermiyor. O sıkıntı. Ya kaç keredir oynuyorum. Şimdi mi vermeyeceğini buldum. Ne yapalım? Günün adayları elmas kapmaca. Biz ne yapacağız? Ha, kulübü göstereyim arkadaşım on iki bin olmuş. Ben de yarın öbür gün galiba on üç bin olacağım. Onun videosu gelir. Bugün yedi yüzden yedi yüz elliden sekiz yüz yetmiş beşe çıktım. Yarın öbür gün ben kolay kupa kasıyorum. Önemli değil benim için kupa. Ee, on iki bin sekiz yüz yetmiş beş kupa kasarım. İsterseniz siz de bana I D'nizi verin. Böyle mesela yedi yüz mesela bin yedi yüz kupaysanız ben size bin sekiz yüz yaparım. Ha bu arada e, sanmayın ben hesap çalarım falan. Bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. İsterseniz verin hesabınızı. Sonra ben kupanızı birazcık arttırayım, geri vereyim. Ha bu arada kusura bakmayın, eğer yapamazsam bir işim var demektir. Çok, çok fazla girmiyorum Brawl Stars'a. Bugün gireceğim tuttu bayağı bir. Oynadım yani.
Kastım kupa. Pemlen falan görevim vardı. Zaten hızlı Brawl Pass kasıyorum. Bir de arkadaşlar ben onun bir şey çıkmayacak diye videosunu çekmedim. Şu elli beşteki mega kutudan altı yazdı bana. Onun da videosunu çekmeyeceğim şey oldu. Her şeyin videosunu çekerim. Onun videosunu çek videosunu çekmeyeceğim tuttu. Sonra bir açtım altı. Ay benim gibi kafaya. Neyse. <laughs> Sonra keşke de karakter çıksaydı. Sonra Jesse'nin şu şeyi çıktı, bakın şu. Şu. Bakın şu. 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 Öbürü vardı zaten. Benim de zaten kulüpte yazıyor. Şeyim. Ee, nerede o ya? Hmm. Heh. Bir aksesuar dört yıldız gücü. Kan, e, Göktuğ Rüzgar sıfır sıfır. Heh. Göktuğ yazmış son beş aksesuarım. Benim de bir aksesuarım ve de dört yıldız gücüm var. Onlar da şunlar. Bakın. bir <clears throat> iki. Zaten bunu istiyorum. iki. Bunlar tam. Bu da üç, dört. dört yıldız gücü. Aksesuar iki. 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 bir. iki. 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 Heh, bir de sade bunun eksik. Ben de zaten keşke bu çıkmasın. Yok. Ha, keşke bu çıksaydı. Bunu sevmiyorum zaten. Bu yeni geldi. Yeni gelmişti ya. Birkaç önceki güncellemede. Keşke bu çıksaydı yani. Yani şu Jessie'nin yerine o çıksaydı daha güzeldi. Yani ben bunu daha çok seviyorum. Jessie'nin o aksesuarına göre. Zaten şu yavaşlatıyor. Ben sevmiyorum bunu. Ben hızlan, hızlanmasını seviyorum bunu. Neyse o zaman ben şu on beş dakika dolsun. Öyle şey yapayım. Arkadaşlar ee, şey olmuş. Ben de girdim oyuna, hemen maça girdim. Bak isimleri yok işte. Gıcık oluyorum. İsmin niye yok ya? Neyse. Öldüreceğim seni. Bu arada altı yüz sekiz kupayla giriyorum. Yani sekiz kupa. altı yüz sekiz.
Bütün her, herkes max ha. Benim olduğu gibi. Bak Crow, Edgar, Edgar zaten herkes maxlamış. Aa Crow. Crow Crow'a dost mu olur? Olunur. Olur onu, onu neden söylemiyorum ya? Ben mal mıyım? Tabii tabii. Neyse. Boş verin. Hadi gel. Kanka olmayacaksın ona. Oo sattı seni. Sen o kadar döndün ona. İntikamını alacağım Crow. Crow, Crow'u sattı. Hı hı. Sen onu nasıl satarsın? Al işte bir birlikte öldük. Arkadaşlar maç bitti, sekiz geldi. iki tane daha gelmesi lazım. Bu maçta açıyoruz. Arkadaşlar maçtayız. Girdik maça. Sonra hiç hiç kimseyle uğraşmayacağım. Onlar da benimle uğraşmazsa sevinirim. Sadece Surge mi max bu oyunda? Hayır. Ya abi ya. Neyse iki tane gelsin. O yeter. O kupa değil. Abi yedi kupa ne? O geldi, iki tane tam da geldi. Arkadaşlar açıyorum. Ben altı yüz kupa yapacağım şeyi. Hadi o kadar bekledik ya. otuz! otuz. Karakter bir şey mi? Abi içim içim gitti. Hay yapacağın iş ben. Yok. Üzüm bir şey oldum ya. <laughs> Ya. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.